Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Piggy hilelerini buldum. Ve birçoğunu videolardan, yani internetten, TikTok'tan, işte Google'dan falan gördüm birçoğunu. Ve bu şekilde derledim, sizlere de göstermek istedim. Bakalım çalışıyorlar mı, çalışmıyorlar mı? Hep birlikte ilk kez deneyeceğiz. Bu arada kanalıma destek olmak için aşağıdan hemen abone olup zil tuşuna basarsanız videolarımdan ilk size haberdar olursunuz. Ve hemen beğenme tuşunu var, ona da basarsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Bu arada 109 abone olmuşuz. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. O zaman Piggy hilelerine hadi geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Şu an yeni geldiğim için nerede olduğumu bilmiyorum. Aa, evet burada. Burada Sena da kuzenim yani. Zaten birçoğunuz biliyor TikTok'tan falan. Şimdi burada bir tane bug var. Hemen onu göstereceğiz. Hatta iki tane bug var. Ama diğerini Sena bilmiyor. <laughs> Onu da benden yaparken görür. İlk önce bu başladığın yani banyo kısmına geçiyorsunuz. Kafanın içine girip eğiliyorsunuz bu şekilde. Sonra böyle yapıyorsunuz. Kafayı küçültüyoruz. Karşı tarafa geçip böyle kafanın içine girdiğinizde bug'dan çıkıyorsunuz. Bu şekilde. Ve artık bug'ımız oldu. Bu bayağı kolay yani bence. Sena nerede? Sena hala gelemedi. Sena. Bakın burada da gizli bir oda var. Hemen gizli bir odaya göstereceğim ama Sena bir gelseydi artık. Hadi Sena. <laughs> Gördüğünüz gibi tavanda duruyoruz şu an. Aa, Sena da geliyor. Bu arada demin aydınlığı açtım. O yüzden kusura bakmayın. Gözükmüş olabilir. Evet, Sena da geldi. Şimdi size gizli odayı göstereceğim. Gizli bir oda var burada. Hemen şu tarafa geçiyorsunuz. Yine aynı mantıkta eğiliyorsunuz. Buraya kimse girmiyor bu arada. Yani sadece biz varız burada. Aa bak olmadı. Bak Sena bir çekil ya. <laughs> Aa, Sena geçti ama ben geçemedim. Ya nasıl ya? Bir dakika. Bu arada arkada düğün var arkadaşlar. Kusura bakmayın sesler için falan. Yapamıyorum. Allah Allah, olmuyor. Ya Sena yapamıyorum kanka. Dur. Bir dakika deneyeceğim. Bir daha. Ya şaka mı? Ya bir dakika ya, neden olmuyor arkadaşlar?
Aa tamam. Tamam girdik galiba. Yey tamam, bakın arkadaşlar gizli oda burası. Oda burası. Buraya kimse gelmiyor. Burada banyo yerinden gidebiliyoruz bu arada. Şu uzun bir yer ama yere atlarsanız ölürsünüz yani. Buraya gitmeye çalışalım mı be? Bir dakika, Piggy burada. Kanka bir gel Sena. Sena Sena gel be. Piggy burada. Sopasını gördüm. Vallahi sopasını gördüm. Bir dakika şöyle bir eğilip bakacağım. Bu arada bunun ikisini istiyorsanız arkadaşlar beğenebilirsiniz. Oradan hemen anlayıp ikisini de çekerim. Buradan artık bence çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi Seek'te olan bir bug'ı göstereceğim. Hemen Seek'i seçtik. Sena'da olduğu için kolay oluyor. İstediğimiz yeri seçebiliyoruz o yüzden. Evet yazmış. Hatta şuradaki Sena. <laughs> Konuşmaları okumayın. Her neyse. Evet Seek'e geldik. İlk önce şu kapıyı açmamız lazım ama. O yüzden hemen şuradaki anahtarları alacağım. Lütfen ben alayım. Bırak o benim. Benim. Tamam. Mavi anahtarı alıyorsunuz, tamam mı? Sonra bir dakika. Ama bir dakika. Ebe çıkarsa biterim burada. Hemen şurayı açalım. Burayı açınca burada yeşil anahtar var. Biraz yakınlaştıralım şöyle. Yeşil anahtarı hemen şurada bir yerde bir kapı var. Hemen oradan açacağız arkadaşlar. Orada da kırmızı anahtar çıkacak. Kırmızı anahtarı da buraya açacağız. Çünkü bayağı bir oynadım ben bu oyunu. Yani çok fazla oynadım hatta neredeyse. Ya ama şu adam bir çekilsin ya. O girmeye çalışıyor yalnız, biliyor musunuz bug'la. Ona Sena alsın kanka, alsın anahtarı. Heh, gel. Şimdi hemen şu sirkin kapısını açacağız. Sena nerede? Sena nerede? Bir dakika. Hadi Sena. O diğer taraftan geliyor galiba. Abo ebe burada. Aç aç kapıyı aç. Ya hadi sene. Ha tam buradan geliyormuş. Aç artık ha. Arkadaşlar şimdi sirkin içine giriyorsunuz. Şuradaki beyaz yere geliyorsunuz. Kafanın içine giriyorsunuz böyle. İnşallah ölmeyiz. Ondan sonra böyle arkaya doğru yapıyoruz. Yine aynı mantıkta. Kafamın içine yeniden girip. Aa yapamadım. Ha tamam oldu arkadaşlar. Nasıl ya? Bir dakika yapamıyorum. Ha, hadi hadi lütfen lütfen lütfen. Allah lütfen. Ha, tamam. Gördüğünüz gibi girdik. Ebe buradan bize hayatta ebeleyemiyor. Ve de buraya çıkınca sen al, sen de gel kanka.
Bu arada biz şu an görüntüdeyiz aslında. O sesini kapattı sadece. Beni duyuyor yani. Hemen şuradan da şu köşeden gelirseniz de böyle havada kalabiliyorsunuz ama daha fazla ileri giderseniz uçabilirsiniz. Böyle köşelerde yürüyebilirsiniz. Ortaya giderseniz düşüyorsunuz. Baya güzel bence. Bir dakika, şunun üstüne çıkabilir miyim? Sen abi gelsene yanıma. <laughs> Şunun üstüne çıkmayı deneyeceğim. Ya hayır, düştüm. Ay, ebe burada, ebe burada, ebe burada, ebe burada. <laughs> Öldüm ya. Evet arkadaşlar, şimdi galeriye geldik. Galeride bir bug göstereceğim. Burada iki tane bug var. Hemen birinci bug'ımı göstertiyorum. Sena gel kanka. Dediğim gibi biz görüntüdeyiz fakat onun sesi kısık yani. Şöyle kapatıyorsun. Mesela burası kilitli arkadaşlar. Buraya geçemiyorsunuz ya. Eğilerek şu kenardan geçiyorsunuz şöyle. Sonra burası kilitli olduğu için sonra ayağa kalkıyorsunuz ve kilitli yere girebiliyorsunuz bu şekilde, açılmamış yere. Ve Piggy de tabii sizi buradan öldüremiyor. Sena öleceksin kanka. Hadi gel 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 gel. Sena öleceksin kanka, direkt zıpla. Sena düştü, ölecek arkadaşlar. Sena ölecek arkadaşlar, bittik. Kanka sakın ölme, sakın. Sena sakın. Of ya. Bu arada bu şekilde dediğim gibi yani hemen bir tane daha hile var. Onu göstereceğim fakat Sena hala gelemedi arkadaşlar. Arka arka gel aynen. Ayağa kalk orada. Ha tamam. Gel. Evet, bu şekilde kilitli yere hiç açmadan bu şekilde girebiliyorsunuz. Bayağı iyi bence. Burada buradan da geçebiliriz galiba ama bilmiyorum. Burası daha kolay. Aa, evet orada görüyor musunuz? Bence bu hile bayağı. Şimdi ikinci hilemize geçelim. Evet, orada bizi şey yapmaya çalışıyor. Umarım... Aa! Nasıl? Sinan gelsene kanka. İn aşağı, atla aşağı atla aşağı. Hemen şuraya gel. Sinan gel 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 gel. Ya tam neredeydi pek emin değilim nerede olup olmadığını ama. Ya bir dakika, o şey nerede oraya bakacağız arkadaşlar. Bir tane daha bir yer var. Şuraya. Sena kanka gelsene. Sena öldü mü? Hayır ölmemiş, tamam. Sena kanka yanıma gel. Ebe de geliyor, bittik abi. Hemen şuradan geçeceğim, ineceğim. Burada bir yerde olması lazım ama şu an bulamıyorum ya. Şaka gibi bir şey. Abi bir dakika, şurası mıydı? Hayır, burada değil arkadaşlar.
Ya inanmıyorum. Bir dakika, üst katta falan mı? Ha, bir dakika şuraya da bakacağım. Aa, Sena burada. Sena gel. İçeri giriyoruz arkadaşlar. Kapıyı kapatalım hemen. Ki birisi gelmesin. Yine aynı mantıkta bunun içine gireceğiz, tamam mı? Eğiliyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Küçültüyoruz. Aha, ben girdim galiba arkadaşlar. Yeah, girdim. <laughs> Ay, çok iyi lan. Sena girmesini de bekliyorum. O da gelir birazdan büyük ihtimal. Evet. Şu an bunun içindeyiz. Buraya Piggy hayatta giremiyor. Acayip iyi bence şu an. Çok güzel. <laughs> Ne yapıyorsun çekişte kanka? Bu şekilde içine girebiliyorsunuz ve ebe sizi yine yakalayamıyor. Bence mükemmel bir şey. Ben hep bug'larla artık yapıyorum. Bir de kapıyı açmadan içeri girme hilesi de var. Onu da göstereceğim. Sonrasında bir tane daha hile var. O da yine kapıyı açmadan kapının içindeki kilidi alacağız. Falan filan dolu bir bug var yani. Onların hepsini yapacağım. Ama bu videoda yapamam belki, bilmiyorum. Artık bence buradan çıkalım hadi. Gel Sena. Yine aynı eğiliyoruz. Küçültüyoruz kafamızı. Öne geliyoruz. Kafamızı yine yeniden giriyoruz. Ve çıktık. Bayağı iyi bence ya. Çok eğlenceli. Evet, bu hilemiz de bu şekildeydi. Burada da iki hile gösterdik. Şu an kaç tane hilemiz oldu arkadaşlar? 4 tane falan hile yaptık. Ve orada. <laughs> Ben şuradan atlıyorum arkadaşlar. Bence artık buradaki kaydı da durduralım. Zaten burada oynamak için değil, hileleri göstermek için geldik. Dediğim gibi şuradan giriyorsunuz yani. Neyse, buradaki hileyi de bitiriyorum ve diğer hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Size bugün bir sürü bug gösterdim, hile gösterdim. Bu şekilde hile oynayabilirsiniz. Bence çok eğlenceli ve çok güzel bir şey. Bu arada ikincisini istiyorsanız hemen like atabilirsiniz. Çünkü daha bir sürü bug, bildiğim buglar ve mesela ne bileyim böyle kilitli kapıdan bir eşya alacaksınız ama kilidi açmadan içindeki alacağınız şeyi alabiliyorsunuz falan. Veya kilitli odaya girebiliyorsunuz falan. Yani dolu bir şey var gerçekten bildiğim bug olarak, hile olarak falan. Eğer onları çekmemi istiyorsanız hemen aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman görüşürüz ikinci videoda. Yani ikinci bug hilelerini de çekerim büyük ihtimal. Bence çok eğlenceli oldu. Görüşürüz.